Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Değerli dostlar, Mevlana Hazretleri bir hikaye anlatıyor. Adamın biri yolculuk ederken bir ağacın gölgesinde dinlenen bir başka adamı görür. Dikkatini çeker, adam uyumakta ama ağzından da yılan girmektedir. Hızlı bir şekilde hareket eder ama yılanın girmesine engel olamaz. Kırbacıyla adamı uyandırır ve yakın bir yerdeki elma ağacının dibine adamı götürür. Orada elma çürükleri vardır, yemesini ister. Adam bir yandan elmaları yerken diğer taraftan da beddua etmeye, küfretmeye başlar. Adama kötü şeyler söyler. Ama adamda en ufak bir taviz yoktur. Yedirir. Yemesini ister. Belli bir süre yedikten sonra adamdan koşmasını ister. Durmaksızın koşturur. Belli bir noktadan sonra adamın midesi bulanır ve içeride ne varsa çıkarır. Çıkanları gördükten sonra adamın bütün düşünceleri değişir. O ana kadar küfreden, hakaret eden, beddua eden adam kendisine bu işkenceyi yapan kişiye dua etmeye başlar. O yolcuya der ki, bu kadar işkence etmek yerine niçin bana bunun sebebini söylemedin? Yolcu da cevap verir. Eğer sana bunun cevabını vermiş olsaydım, sen zehirden değil korkudan ölürdün. Değerli dostlar, kıssadan ise hepimiz belli sıkıntılarla karşı karşıyayız. İşte pandemi yasakları, sınırlamaları devam ediyor. İstemesek de ama sonuçta bizim hayatımız söz konusu. Çevremizin, sevdiklerimizin sağlığı, sıhhati söz konusu. Sadece pandemiyle değil, hayatın her noktasında nice çekmiş olduğumuz sıkıntılar var ki aslında bizim kurtuluşumuza bir vesiledir. Tıpkı ibadetlerimiz gibi. Hele kış günlerinde, soğuk günlerinde abdest almak, namaz kılmak kolay bir şey değil. Yazın o sıcak günlerinde, uzun günlerinde bir taraftan çalışacaksınız, diğer tarafta oruçlu olacaksınız, kolay değil. Gece gündüz çalışacak, kazanacak ve onun üzerinden zekatı vereceksiniz. Etrafınıza infakta bulunacaksınız. Kolay değil, kolay değil. Ama bütün sıkıntılarına rağmen eğer Allahü Teala'nın rızası doğrultusunda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin istediği şekliyle bir hayat yaşarsak, o sıkıntıların hepsi bizim için bir rahmet olacak, bir bereket olacak. Günah yılanından kurtulacağız. Bize her türlü kötülüğü istettiren nefis yılanından kurtulacağız. Zor da gelse Allahü Teala'nın rızası doğrultusunda yapmış olduğumuz bütün amellerle hiç şüphesiz ki bütün bu günahlardan kurtulmuş olacağız. Günahlarımıza kefaret olacak ve derecelerimizin yükselmesine vesile olacak. Rabbim zehirleyecek olan her türlü gıdadan, her türlü günahtan, her türlü sözden, fiilden, düşünceden bizleri muhafaza eylesin. Sıkıntılar sadece dünya hayatıyla sınırlı kalsın ve ahirette sınırsız bir mutluluk yaşayalım.